Tarım ve Orman Bakanlığı işbirliğinde Kayseri'nin Hirudo Medicinal Leech firması tarafından bitkisel ağız spreyi üretildi. Firma sahibi Ahmet Ekren, ağız kokusunun giderilmesinde, ağız içerisindeki yaraların ve boğaz ağrılarının giderilmesine büyük destek veren spreyi her yaştan vatandaşın rahatlıkla kullanabileceğini söyledi.
Ağız spreyimiz. Ağız spreyin içindeki bütün ekstratları kendi tesisimizde yapıyoruz. Yani sülük enzimiyle ilave ettiğimiz ürünlerin haricinde içerisindeki diğer seyrelticilerin tamamını da kendi tesisimizde yapmaktayız. Ağız spreyi ağız kokusunda, ağız içinde aft, yara ve benzeri durumların tamamında yardımcı olarak kullanılabilir. Üst solunum yolu rahatsızlıklarında yardımcı olarak kullanılabilir. Hiçbir zararı olmadığından sıfır yaştan doksan yaşa kadar ev halkının tamamının kullanabileceği, hafif gribal enfeksiyonlarda, boğaz ağrılarında hissettiğiniz an sıktığınızda ciddi anlamda çözüm alabileceğiniz bir ürün.